Muhittin Başkanımızın bu konuya dikkat çekmesiyle birlikte tüm 19 ilçemizin tüm doğal güzelliklerin olduğu bu tanıtım kitabımızı uzun uğraşlar sonucunda böyle çıkardık. Biz bu kitabımızda Kaş'tan Gazipaşa'ya, İbradı'sına, Gündoğmuş'una, Elmalı'sına her birini kendi güzellikleri ve özellikleriyle hiçbirini unutmadık, hiçbirini atlamadık. Tarihçemiz ve Antalya'mızın kısa tarihçesinden sonra tüm ilçelerimizi kapsayan başlıklar halinde kültürel, doğal sit alanlarını ifade ettiğimiz haritamız lejantlarıyla birlikte yapılmıştır ve aynı zamanda haritamızda renklerle doğal, ormanlık alanlar, efendim sit alanları, arkeolojik alanlar, kültür kodları, kültür alanları renklerle birlikte belirtilmiştir. Kaş'ta aynı şekilde meclisimiz, Demre'de Mira Antik Kenti. Hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel şehri dediği Mustafa Kemal Atatürk'ün kesinlikle Bey Dağları'yla, Toros Dağları'nın batı uzantısıyla, ormanlarıyla, şelaleleriyle, mağaralarıyla, alternatif turizm odaklarıyla, yani işte spor turizmi, sağlık turizmi de diğer turizm özelliklerine binaen gelişmiştir. Bunun yanında da şu eksikliğimizi gördük. Antalya'da tüm ilçelerimizi kapsayan ve Antalya'mızın farklı özelliklerini, arkeoloji, doğa, sit alanları, efendim mağaraları, şelaleleriyle tümünü kapsayan bir turizm tanıtım kitabının eksikliğini fark ettik. Ve başkanımızın talimatıyla bu şekilde bir turizm tanıtım kitabı ortaya çıkardık. 19 ilçemizin tüm gastronomik özellikleri, tarihi özellikleri, arkeolojik sit alanları tümü burada içinde bulunmaktadır. Türkçe, İngilizce ve Rusça olarak basacağız ilk safhada. Şu anda Türkçe olarak bastık.
Tamam.